Bugün Türkiye'yi IŞİD'le çatıştırmak isteyen güçlerin asıl amacı, yani bölgemizde orada tehlike yaratan IŞİD militanlarını falan öldürme değildir. Orada asıl olan mesele, biz Türkiye'yi bu terör örgütüyle karşı karşıya getirirsek, biz Türkiye'yi tam da istediğimiz noktaya getiririz, karıştırırız, Suriye'ye çeviririz, her taraftan cephe açarız. IŞİD denen bu bela İstanbul'da, Antalya'da, büyük şehirlerde provokatif eylemler yapar, bombalar atar, intihar komandoları gider. Türkiye'nin ekonomisi allak bullak olur, turizmi batar, ekonomisi batar. Dolayısıyla biz tam da istediğimiz hasta bir Türkiye yaratırız. Hasta Türkiye'yi yok etmek o zaman hepimizin işine gelir. Biz de buradan kazançlı çıkarız. Bunların bütün hedefi budur, bütün amacı budur. Bunu yapmaya çalışıyorlar, bununla uğraşıyorlar. Bakınız, IŞİD'e sadece mermi vermezse bir günde IŞİD biter dediğimiz o batılı ülkelerin hangi birisinin elçiliğinin önünde siz IŞİD'e silah veriyorsunuz, mermi veriyorsunuz diye eylem yapan H D P'liyi gördük, marjinal grupları gördük, Kobani'ye kütüphane kurmaya giden gençleri gördük mü bugüne kadar? Bunların İngiliz Büyükelçiliği önünde, Amerika Büyükelçiliği önünde herhangi bir eylemini gördük mü? Siz niye IŞİD'i bitirmiyorsunuz? Niye IŞİD'e mermi veriyorsunuz? Silah veriyorsunuz? Bunlarla ilgili bir protesto gördük mü? Yok. Herkes Türkiye'ye saldırıyor. Ha, medya Türkiye'ye saldırıyor. Aydın Doğan Türkiye'ye saldırıyor. Paralel örgüt Türkiye'ye saldırıyor. H D P Türkiye'ye saldırıyor. Efendim H D P Türkiye'ye saldırınca, P K K'lılar Türkiye'deki askeri polisi öldürünce bir de diyorlar ki Türkiye niye IŞİD'e vurmuyor? Ya kardeşim, sen beni vuruyorsun, bir de diyorsun ki benimle birlikte gel IŞİD'i vuralım. Bir yolu var bunun, çok kolay bir yolu var. Sen silahları bırak, gel Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim ol. Bu vatanın hep, hepimizin olduğunu söyle. Ay yıldızlı bayrağın hepimize ait olduğunu söyle. yedi yüz seksen bin kilometre karenin eşit şekilde bize bölüşüldüğünü, tapularının eşit bir şekilde her vatandaşın cebinde olduğunu söyle. Biz hepimiz silahlanalım, gidelim IŞİD'e karşı savaşalım.